En yakın arkadaşımın düğünü için abiye elbise dikiyoruz. Part ikideyiz.
Öncelikli olarak omuz kısımlarını şu şekilde gösterdiğim yerlerin dikişlerini makine dikişiyle dikiyorum. Daha sonrasında pelerinimi astarlı yapacağım için etek ucu kısmına pervaz yaptım. Pervazlarını gösterdiğim şekilde dikiyorum. Daha sonrasında pervazlarımı pelerinimin etek ucuna yerleştirip onun dikişini yapıyorum. Şimdi etek ucuma pervazımı diktim. Bunun daha güzel bir şekilde dönüş sağlaması için üzerine bir de çıma dikişi çekiyorum. Pelerinimin alt etek ucunun pervazı bu şekilde görünüyor. Şimdi de gösterdiğim kısımdan yukarıya doğru astarını dikebilmek için astarının hazırlıklarını yapıyoruz. Astarımı pelerinimin alt kısmına pervaz yerleştirmiştim ya, onun genişliğinden daha kısa tutarak e, astarımın dikişini yapıyorum. İlk önce omuzlarına dikiyorum. Daha sonrasında astarımın tulumuna geçiyorum. Öncelikli olarak astarımın yaka kısmını diğer bedenimin yaka kısmıyla iğneliyorum. Daha sonrasında makine dikişini çekiyorum. Aynı pervazda yaptığım gibi yaka kısmının da astarından olan kısmına geri dönüşünü verip çıma dikişini çekiyorum. Yakam kavisi olduğu için yakamı belirli yerlere çıtlar atıyorum ki daha iyi dönebilsin diye. Pelerinim tak çıkar pelerin olacağı için pelerinimin arka ortasına gizli fermuar dikiyorum. Şimdi de astarımın etek ucu kısmını güzel bir şekilde astarla bedenim yüzü yüzüne denk gelecek şekilde iğneleyip dikişini çekiyorum.
Ve sonuç bu şekilde. Pelerinimin bitmiş hali ve işlemelerin yapılmış hali bu şekilde görünüyor. Elbiseme, pelerinime, işlemeli haline o kadar çok bayıldım ki kendimi peri masalında gibi hissediyorum. Kızlar, artık şuna bir açıklık getirelim. Benim videolarımı izleyerek kendinize bambaşka stil oluşturarak abiye dikebilirsiniz. Siz de bu şekilde detaylı içerikler için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kal.